Küçüktüm, büyüdüm, neşeyle yürüdüm. Merak edip öğrendim, öğrenmeyi çok sevdim. Buluşup okulda oynarız doya doya. Ayşe, Kerem ve Selim hep beraber öğrenelim. Arkadaşlık ve dostluk, birazcık da macera. Sen de gel aramıza, gülelim eğlenelim. Arkadaşlık ve dostluk, birazcık da macera. Sen de gel aramıza, hep beraber öğrenelim. Hep beraber öğrenip birlikte eğlenelim.
Aslan geliyor, kaç.
Benimki çok güzel oluyor.
Hı? Heh. Benimki de bitmek üzere.
Ben bitirdim. Bakın.
Selim hangi hayvanı yapmış acaba?
Koyuna benziyor.
Hayır, sanki ondan daha büyük bir hayvan.
Evet, bu bir at. Bildin. Bir at yapmıştım.
Çok iyi olmuş Selim'cim.
Bakın, ben de bitirdim. Bu bir ayı. Evet Selim, hemen bildin. Bakın, ben de yaptım.
Miau, miau. Bu bir kedi.
Bildin.
Benimki ne peki?
Hav, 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 hav. Bir köpek yapmışsın.
<laughs> Evet, bildin.
Hepiniz çok iyiydiniz çocuklar. Şimdi bahçe zamanı.
Bahçeye.
Oyun zamanı.
Hov, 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 hov.
Miau. Miau. Benimle biraz oynar mısın Pamuk?
Hov, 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 hov.
Kerem, Pamuk'u kaçırdın.
<laughs> Elif, hadi biraz da çita olalım.
İşte bu tam bana göre. Çünkü ben çok hızlı koşarım. Aynı bir çita gibi.
Ha? <laughs> Benim kadar değil ama.
Kimseler yetişemez benim hızıma. Hiç boşuna uğraşma Kerem.
Ha? Ha? Oh.
Seni gidi seni. Hani çıta olmuştuk? Sen şimdi muz da istersin. Al bakalım sana muz. Sesleri sen de duyuyor musun Kerem?
Ha? Bu bir kükreme sesi.
Wow, wow diye kükrüyor.
Ha! Aslan kaçmış, aslan.
Ne? Aslan mı?
Evet, hayvanat bahçesinden aslan kaçmış. Kaç Elif, kaç.
Hayvanat bahçesinden aslan mı kaçmış? İmdat!
Hı? Aa, Ayşe, masanın altında ne yapıyorsun?
Duymadın mı Selim? Hayvanat bahçesinden bir hayvan kaçmış.
Yo, duymadım. Hangi hayvan kaçmış?
Bir aslan.
Bu yakınlarda bir hayvanat bahçesi yok ki.
Varmış Selim. Ben de bilmiyordum. Gel Selim, burada saklanalım.
Bence masanın altına saklanmak iyi bir fikir değil.
Haklısın, daha iyi bir yer bulmalıyız.
Ben koca ayaklı büyük dinozor. Bastığım yerler sallanıyor. Ha ha ha.
<laughs> Dinozorculuk oynamayı çok seviyorum.
<laughs> Ben de.
Herkese haber vermeliyiz. Aslan konusunda önlem almalıyız.
Haklısın Selim.
Söylediler bir şeyler, maymunlar, kediler, miyav dediler, miyav miyav miyav. Dediler de bir bakmalı, doğru mu dediler, yoksa hav hav dediler de bana mı miyav geldiler. Söylediler bir şeyler, kuşlar, filler, cik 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 dediler, cik cik cik, cik cik cik. Dediler de bir bakmalı, doğru mu dediler, yoksa hav hav dediler de bana mı cik cik geldiler. Yoksa hav hav dediler de bana mı cik cik geldiler. Yoksa Hav hav dediler de bana mı cik cik geldiler?
Hayvanat bahçesinden bir aslan mı kaçmış? Hem de buraya çok yakın.
Ha, her an bir aslan kapımıza gelebilir yani.
Ha, bu harika bir şey. Harika mı? Elif, bu çok ciddi bir olay. Ve çok eğlenceli.
Aslan için bir yatak yapmalıyız bence.
Bence dinozor parkı gibi ona da bir park yapmalıyız.
Aslan parkı.
Arkadaşlar, bu bir oyun değil. Biz oyun oynamıyoruz ki Selim. Aslan için hazırlık yapmalıyız. Evet, saklanacak yer bulmalıyız.
Neden saklanalım ki?
Aslanlar vahşi hayvanlardır çünkü. Ama belki de bu aslan evcildir ve bizimle dost olur.
<laughs> İşte bu. Hep bir aslan dostum olsun istemişimdir.
Ben size haber verdim.
Şimdi gitmem lazım. Aslan için hazırlanmalıyız. Hadi aslan için oyun parkı yapalım.
Bence önce yatak, sonra oyun parkı yapalım.
Yok yok. Bence önce kocaman bir su kabı hazırlayalım.
Hı? Evet, pamuğun su kabını ödünç alabiliriz.
Merhaba Pamuk. Merhaba Boncuk.
Rica etsek su kabınızı ödünç alabilir miyiz?
Bir hayvan arkadaşımız bizi ziyarete geliyor da. Şimdi yolda susamıştır değil mi?
Kimmiş o hayvan arkadaş?
Bir aslan öğretmenim.
Hayvanat bahçesinden kaçmış.
Öyle mi? Hangi hayvanat bahçesinden kaçmış?
Buraya çok yakın bir hayvanat bahçesinden.
Ha, buralarda bir hayvanat bahçesi mi varmış?
Evet öğretmenim. Bizim de haberimiz yoktu. Öğretmenim, size söylememiz gereken bir şey var.
Ah, öyle mi? Neymiş?
Hayvanat bahçesinden bir aslan kaçmış.
Ya okulumuza gelirse nereye saklanacağız? Ama öğretmenim, niye saklanıyoruz ki? Belki de aslan evcildir ve bizimle arkadaş olur.
Evet, olabilir. Ona güzel bir karşılama yapmalıyız.
Hayır, kaçmalıyız.
Bir dakika, bir dakika. Siz nereden duydunuz aslanın hayvanat bahçesinden kaçtığını?
Ondan. Ondan.
Ondan.
Ondan.
Durum biraz karışık. Teker teker anlatın bakalım.
Öğretmenim, biz burada dinozorculuk oynuyorduk. Selim bize gelip hayvanat bahçesinden bir aslanın kaçtığını söyledi. Evet, arkadaşlarımı uyarmak istedim.
Peki sen nereden duydun bunu?
Ben söyledim öğretmenim.
Sen nereden duydun peki?
Elif'le Kerem'den.
Ha?
Hayvanat bahçesinden aslan kaçmış, kaç, aslan geliyor diye bağırıyorlardı.
Ha? Çok ilginç.
<laughs> Ayşe, sen bizi yanlış anlamışsın.
Ha?
Biz Kerem'le oyun oynuyorduk.
Aa, sen onu mu duydun? Gerçek sandın. <laughs>
O sadece bir oyundu.
Ben şey...
Bu çok komikmiş. <laughs>
Evet.
<laughs> Neyse ki aslan gelmediğine göre artık rahatlayabiliriz.
Boncukla pamuğun su kabını da geri verebiliriz.
<laughs>
<laughs> Kaç Elif, kaç! Dünyanın en büyük dinozoru geliyor.
Kaç Kerem, kaç!
Dinozor mu geliyor?
Ayşe, bu sadece bir oyun.
<laughs> Merak etme Elif. Artık her duyduğuma inanmıyorum. Ben sadece sizinle dinozorculuk oynamak istiyordum.
İşte bu harika. Şimdi kaçma zamanı ama. Kaç Ayşe, kaç. Dinozor geliyor.
İmdat! Dinozor geliyor! Dinozor!